Efendim Sızma'dayız. Her şeyin bir ilki vardır ya. Burada da o ilke şahit oluyoruz. İlk defa insanların bir araya gelmiş olması çok güzel. Sızma'da Sıla-i Rahim, yani insanları bir araya getiren, sohbetin, muhabbetin yoğun olduğu, ortamların oluştuğu bir şenlikteyiz. Şenlik de demeyelim, çok güzel bir başlık bulmuşlar zaten. Sıla-i Rahim günü. Yani insanları bir araya getiren bir günde şu anda Sızma'dayız. Her zaman bildiğimiz görüntülerden ziyade insanların sohbet ve muhabbetine ortak olabilmek, onların bu buluşmalarına, uzun zamandır görüşmeyen insanların bir araya gelmelerine şahit olabilmek çok güzel. Şimdi güzelce alanımızda gezip hoş görüntülerle devam edeceğiz.
Harmanda harar durur, ah yüreğim yanar durur. Salıverin gideyim sevdiğim ara.
Evet, değerli muhtarımızla birlikteyiz. Tabii muhtarımın duyguları daha farklıdır. Çünkü ilk defa bir Sıla-i Rahim yapılıyor. Bu önemli yani. Her şeyin bir ilki olması önemli. Ve bu ilk defa insanları bir araya getirmenin heyecanını da Seyit Muhtarım aslında bize ifade edecek. Hoş geldiniz.
Evet. Sizler de hoş geldiniz. Önce Bahattin Bey, sonra size teşekkür ederiz. Hani böyle bir programda bize eşlik ettiğiniz için sonsuz teşekkür ederiz. Heyecanlıyız. Doğru. Bu yıllardır bizde özlenen bir konu. Hani eksikliğini hissediyoruz. Birlik, beraberlik hissetmek olmak istiyoruz ama siyaset vardı. Biraz hani köylüyü biliyorsunuz. Ha şu anda onlar bitti inşallah Teala. Birleştireceğiz, barıştıracağız, kaynaştıracağız. Bir olacağız, ir olacağız, dir olacağız. Niyetlerimiz inşallah.
Eyvallah muhtarım. Peki nasıl katılım, ben iyi gördüm gibi yani, bilmiyorum köyün nüfusu hani tam olarak nedir? Köyden de bahsedelim biraz, Sızma'dan da bahsedelim burada.
Şimdi Sızma'dan bahsedecek olursak Sızma Konya'dan eski. Normalde bizim Sille'ye bağlıyız ama işte belediye olduk. Belediyemiz tekrar mahalleliye döndü. Yani 10.000 nüfusa hitap ediyoruz. Hani köyde 2500 oturur ama 7.000, 8.000 de Konya'da var.
Şehir merkezinde de.
Şehir merkezinde var. Şimdi biz bu programı yılda bir kereye mahsus yapacağız. Hani bir gün belirleyeceğiz Allah nasip ederse. O gün hani biz bugün burada yaptık ama hani bu bir toplantı ilk olduğu için ha biz daha bayır bir kır bir yer belirleyeceğiz inşallah Teala. Orada yapacağız bu işimi. İşimizi inşallah niyetimiz halisi iyi olur.
Yani düzenli ve tertipli bir alan gördüm. İnsanların oturabilecekleri güzel bir alan var. Bu çok iyi bir durum aslında ve bundan da ziyade köyde de bir aslına bakarsanız bir dirlik ve düzen, yeşil bir yer burası. Ben hani ilk defa geldim Sızma'ya hakikaten. Aynı şeyi sevgili Bahattin kameraman abimize de söyledim yani.
Şimdi şöyle söyleyelim. Bizim burası Oba köyü.
Şirin bir yer yani, öyle söyleyeyim.
Oba köyü yani obayı kurarlarken buranın ilk önce suyuna bakarlarmış, havasına bakarlarmış, ona göre oba kurarlarmış. Yani eski olduğumuzdan tabii bizim kökümüz Antalya'da dayanır.
Yeşil bir köy derken şöyle söyleyeyim, bizim geçmiş belediye başkanlarımıza, yani emeklerinden dolayı muhtarlarımıza ve hakeza şimdi Selçuklu Belediye'mize bize katkılarından dolayı sonsuz teşekkür ederiz. Burada varız ki onlar sayesinde, onların hani yardımlarıyla varız. Allah razı olsun. Belediye başkanımıza da, şu andaki belediye başkanımıza sonsuz teşekkür ederiz. Vallahi adam bize hizmetlerini esirgemiyor. Biz de onlara teşekkür ediyoruz. Halk da görüyorsun zaten.
Katılım güzel yani ben o dikkatimi çekti dedim. Bayağı kalabalık bir yermiş burası.
Yani daha büyüyecek. Biz bu daha başlangıç yani bu küçük olarak. Yani biz ilk başlangıç olarak küçük ama daha büyüyeceğiz. Daha büyüyecek, daha büyüyecek, büyüyecek.
Peki bir dernek kurulmasından bahsettiniz. Dernek kurulacak dendiniz. Daha dernek bile ortada aslında olmadan sizin girişiminizle artık gerçekleşecek.
Dernek kurmamız lazım. Birlik beraberliği sağlamamız lazım. Maneviyat hissetmesi lazım. Hani başlarken de ilk önce mezarı ziyaret ettik. Bizden önce yaşayanları ziyaret ettik. Onlar bir zamanlar sağdı, onların tarlaları vardı, arabaları vardı, çocukları vardı. Onların da bir şeyleri vardı. Fakat gittiler, onlar bir duaya muhtaç. Biz de onları düşünerek bu derneğe çalışması sürdürmek istiyoruz. Yani inşallah bir nebze bir şey bırakabiliyorsak, yani tarihte bir ismimiz geçerse.
İnşallah hayırlara vesile olur diyelim. Efendim var mı son olarak ekleyeceğiniz bir şeyler? Yani bizim aklımıza gelmeyen ama Sızma ile ilgili sizin aktaracağınız şeyler var mı?
Vallahi ne diyeyim, güzel bir memleketimiz. Barış içinde, huzur içinde. Rabbim ne devletimize, milletimize, köyümüze esaret vermesin. Yani hani huşu içinde yaşayalım. Allah'ım iyilik verir. Kötülük göstermesin bizlere. Bu insanlar da bunu hak ediyor yani.
Teşekkür ediyoruz muhtarım. Sağ olun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet, muhtarım iyi dileklerini iletti. Tabii herkesin iyi dilekleri var. Çünkü insanları bir araya getirmek güzel. İnsanların bir arada olması ve o insanların birlikteliğinden de güzellikler doğması önemli. Şimdi devam edeceğiz. Sızma'da çok güzel görüntüler var şenlikte. Tabii röportaj yapacaklarımız var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyabilir miyiz sizi?
İsmim Abdurrahman Demir, Sızmalıyım. Muhtarımız maşallah aktif, çalışıyor. Memnunuz.
Sizi tanıyalım mı efendim? Ne iş yaparsınız?
Ben Konya'da oturuyorum, ikamet ediyorum. Kalorifer tesisatıyla uğraşıyorum. Sızmalıyım. Geliyorum, gidiyorum. Hemşerilerim var, akrabalarım var. Muhtar her şeyden önce sevdiğim bir insan, oturup kalktığım bir insan. Allah razı olsun, aktif. Takdir ediyoruz bu tarz çalışmalarından.
Ne olmasını istiyorsunuz? Yani burada daha neler olabilir Sızma'da bu şenlik?
Yani yapılabilecek en güzel şey zaten muhtarımız yapıyor. Allah razı olsun ondan. Memnunuz. İşte bak şimdiye kadar yapılmamış bir dernek çalışması. Bu tarz yemek organizasyonları. Milleti bir araya getiriyor.
Asmadan üzüm aldım, aman annenden izin aldım.
Çok da memnunuz. Allah razı olsun ondan.
Aman annenden izin aldım.
Eğer baban vermezse
Efendim devam ediyoruz. Bir şairimiz var dedi sevgili Bahattin Kayan.
damları göze
Biz de geldik. Öyle demeyin. Yani şiir yazan insanlara şair deniyor. Var demek ki öyle bir şey.
Doğrusun da <laughs> Mustafa Ak, Tozo.
İsim neydi hocam? Mustafa Ak. Burada mısınız? Burada mı yaşıyorsunuz?
Ben Konya'da ikamet ederim, Sızmalıyım.
Sızmalısınız.
Sızmalıyım.
Konya'da ne iş yapıyorsun?
Bakkaldım, emekliyim şimdi.
Emekli şair.
Emekliliğin tadını çıkarıyoruz, öyle söyleyelim.
<laughs> Eyvallah.
Evet.
Mustafa abi neler söylemek istersin? Yani ilk defa bir araya geliyor insanlar. Ve birincisi bu. Yani ilk böyle.
İnşallah bundan sonra devamını bekleriz. Allah razı olsun, bunun sebep olup da böyle bir etkinliği ortaya getiren arkadaşlarımıza Allah razı olsun. Gerçekten güzel bir şey. Şimdi tam bizim artık kenetlenmeye ihtiyacımızın olduğu bir zamanlar. Düşünmüşler, tanışmışlar arkadaşlar. Bak güzel de bir dernek kuruyorlar. Şimdi arkadaşımız onun anonsunu da yaptılar. Gerçekten memnun olduk. Daha önceki yıllarda burada belediyede az olsa bir görevimiz oldu bizim. O zamanlarda böyle bir sünnet şenliği adı altında başlamıştı ama devam edilmedi.
Tam böyle değildi. Ha bir dakika dur.
Değil miydi?
Şimdi yeteneklere gelelim. Tamam seninle konuştuk güzel. Bunu herkes söylüyor zaten.
Evet.
Şimdi senin bize bir şiir okuman lazım madem şairlik varsa.
Evet.
Küçük de olsa az da şöyle aklına geldiği kadar. Sızmaya falan yok mu yazdığın bir şeyler?
Var.
Sızmada şiir yazılır, yeşil memleket ya.
Sızma yurdum benim, sızma yurdum benim cennet vatan diye şiirim var. Bunu Facebook'ta paylaştım.
Tamam bize de paylaş abi.
Videosunda yazdım.
Bize de işte ekran var.
Ama şu anda hemen hadi deyince akla gelmez, biraz zor olur. Yani yazıyorum da.
Bildiğin kadar aklına ne gelirse.
Öyle değil de benim kendime has bir şiirim var. Mesela ömrü bitmez sanma bir gün bitecek.
Tamam.
Dostların bile seni terk edecek. Yakasız kefen boynuna girecek. Vayden yitip ecel geldikten sonra. Mala mülke tapma dostum boşuna. Haramla çirkin gitmesin hoşuna. Nadimlik pişmanlık boşu boşuna. Gül gibi bedeni solduktan sonra.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi hoş geldin.
Sağ olun. Allah razı olsun. Siz de hoş geldiniz.
Tanıyalım mı?
Ramazan Dinç.
Yemek bekliyoruz.
Açılışı yaptık. Şimdi de yemek yenmedi.
Yenmedi mi daha yemek?
Bekliyoruz.
Bir de tanıyalım mı abi?
Adım Veysel Uslu. Sızmalıyım.
Metin abi böyle baktık oturuyorsunuz güzel yani alan iyi çekim için Bahattin abiyle karar verdik. Ne iş yapıyoruz?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Ben veteriner hekimim. Kayseri'de balistik uzman olarak görev yapıyorum.
Maşallah. Güzel. Orada yaşıyorsun.
Orada yaşıyorum. Sıla-i Rahim için buraya geldim. Sizleri gördüm.
Çok güzel ya.
Çok sevindim. Kon TV'ye de sizin aracılığınızla teşekkür ederim.
Kayseri'den buraya kadar gelinmiş. Eyvallah.
Bizleri çektiniz, bizleri onur ettiniz. Çok sağ olun.
Eyvallah, eyvallah. Biraz daha sohbet edelim. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sen daha bir acıkmış gibi duruyorsun.
Yo, ben kahvaltımı yaptım ya.
Kahvaltı yaptın. Abi pilava gelmeden kahvaltı yapılır mı ya? Ne demek kahvaltı?
Ama saat 7'den beri aç duracak halimiz yok yani. Şimdi pilav 11'de.
Tamam.
Yani.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz arkadaşlar.
Siz de tanıyalım mı abi?
Ben Bilal Tok.
Bilal abi ne iş yaparız?
İller Bankası'nda çalışırım. Emekli de oldu. Gidiyoruz işte öyle.
Bankadan emekli olduk artık ne yapacağız? Ha, olmadı daha devam.
Olmadık diye de gidiyor. Hala gidiyorum. Doldu yani. Emekli de oldu.
Doldu, az kaldı. Ne yapacağız? Şenliklere geleceğiz, pilav yiyeceğiz.
Öyle.
Sohbet edeceğiz arkadaşlarla.
Tabii tabii muhakkak.
Bu güzel olmuş ama değil mi? Farklı farklı yerlerden gelmesi insanların.
Çok güzel olmuş. Çok güzel. Çok güzel olmuş yani. Çok güzel oldu. Arkadaşlar görmüş olacak.
Şimdi bu grup herhalde aynı masaya oturacak. Onu anladık biz.
Beraber oturuyoruz inşallah.
Sizi sahada da görmek isteriz. Ne kadar pilav olacak. <laughs> Hadi görüşürüz bakalım.
Gel gel bir de bize bak.
Abi selamünaleyküm. Dur, miniğimiz, çocuklarımız her zaman. Hoş geldin.
Hoş geldin abi. Siz hoş geldiniz.
Eyvallah efendim, biz program tabii bizim ama Sızma'ya biz geldiğimiz için hoş bulduk.
Evet, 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 evet.
Tanıyalım mı sizi?
Ben Ramazan Kaplan. Sızmada kamyon nakliye harfiyat işleri yapıyorum.
Sızma'da taşımacılık deyince Ramazan abi akla geliyor.
Evet, evet.
Kaplan Harfiyat.
Kap. Vay, reklam da yaptık. <laughs> Burayı kesebiliriz zaten abi. Abi ne taşıyorsun?
Abi Konya Sızmaya toprak, kum, harfiye, gübre, pirket, inşaat malzemeleri her türlü işleri yapıyoruz.
Tamam. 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 Şimdi birazdan da sofraya oturduğumuzda başka bir taşımacılık yapacağız değil mi?
Kamyon da var.
Öyle kaşık yoluyla yakın taşımacılık olacak işte.
Evet, evet. Karnımız pilav, yaş yakın taşımız yapacağız.
Afiyet olsun efendim, hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol.
Evet, ismim Hüseyin Altay. Kalorifer doğalgaz işiyle uğraşmaktayım. Köyümüz Konya, tabii Konya'da yaşıyoruz.
Konya'da yaşıyor.
Köyümüzün böyle bir etkinliği olmasını
Şehir dışında yaşayanlar var mı? Yani Sızmalı olup da başka şehirlerde.
yok, bizim yok çok fazla, yani
Var da az, az, az.
Az var.
yeni jenerasyon
Az, az.
Kayseri'deki abi görünce dedim.
biraz. Yeni jenerasyon biraz daha dışarıda ama evveliyatı hep Konya ve Sızma merkezli.
Entarisi aktandır, aman ne gelirse haktandır. Aman ne gelirse haktandır. Benzim sararmış solmuş.
Evet, vatandaşlarımızla sohbet etmeye devam ediyoruz. Kimisi burada yaşıyor, kimisi şehir merkezinde yaşıyor. Yanımızda bir tane pehlivan var. Gerçi abi nasıl pehlivan değilsin?
Yok ya, pehlivan değiliz de işte.
Bak şöyle şuradan. Şuradan görebiliyorum şöyle röportajı şuradan. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tanıyalım mı abi?
Ben Konya'da yaşıyorum. İsmim Alaaddin Toker.
Namı diğer Pehlivan Alaaddin.
Evet, emekliyim.
Öyle mi diyorlar? Emeklisin.
Vallahi işte kendi halimizde yaşıyoruz, geziyoruz.
Yaptın mı pehlivanlık yoksa öyle mi?
Yok yok, yapmadım. Benim babam rahmetli 2 metre boyundaydı. Böyle.
Ya nesil küçülüyor derler ya, 2 metreden 1.90'a doğru düşmüş. Yavaş yavaş gidecek.
1.90'a indim ben. Ben 1.90'ım.
Amca gel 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 amca. Tam kamerayı gördü kaçıyordu. Amca hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ ol. Sen de hoş geldin.
Tanıyalım mı seni?
İsmim Ali Çevik.
Ali Çevik.
Burada oturuyorum, ikamet ederim. Buradan başka yere de göçmüşlüğüm yok. Burada doğdum, burada büyüdüm.
Ya Sızma'da neyi, hangi yemeği güzel yaparlar sen bilirsin böyle. Bütün yemekleri iyi yapılır mı yani böyle?
Kardeşim yemeyince hangisi güzel hangisi çirkin bilemem.
İyi yemek yaparlar. Ha işte bak ben de onu söylüyorum. Yemedik daha yani hangisi güzel?
Allah Allah. Önce yiyecek, ondan sonra bilecek.
Tamam. Tamam. Böyle bir hani kendi yaptığınız yemekleri falan var mı?
Vallahi köy arasında en çok eski, yani bildiğimiz pilav, tirit, kıvır zıvır.
Kıvır zıvır mı?
Heh.
Kıvır zıvır olmaz amca, kıvır. İyi bir şeyler söyle şöyle güzel.
Ya iyi bir şey ne var? Misafir geldi mi yapacakları çok şey. Sarma, bir su böreği açarlar veya bir saç böreği yaparlar.
Tamam. Ay ağzına kurban, ne güzel söyledi bak.
Ya bir et varsa et pişirir adam.
Tamam.
O kadar.
Sıla-i Rahim nasıldı yani bu bir araya geldi insanlar?
Vallahi cümleniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. İyi bir şey, düzen. Yani aslında iyi bir düzen. Dernekte kurulacağımız o da bir şey, iyi düzen ama 1999'da da böyle bir Sızma Yardımlaşma Derneği kuruldu. Eğer öyle bir siyasi dernek ise yani olmasın, hiç olmasın ondan iyi.
Olmayacak. Siyaset olmayacak. Muhtar söyledi. Dedi ki sadece bir araya getirmek.
Ama eğer devam ettirilecekse yani dernek güzel bir şey, yani yardım olur. Hiç olmazsa köye, mahalleye yapılacak işler daha hızlanır.
Bir şeyler olur. Hızlanır.
Annenden izin aldı. Eğer baban vermezse damları göze aldım. Yazım kaderim böyle, böyle zalim babana söyle. Yazım kaderim böyle, böyle zalim babana söyle.
Efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım mı amca seni?
Tanıyalım. Ben Ali Kayan. Bahattin'in babasıyım. Ben iyi gidiyor.
Nasıl, güzel gidiyor mu bugün Sıla-i Rahim?
Geçen hafta ben Umre'den geldim.
Allah kabul etsin amca. Sıla-i Rahim'i anlatacağız insanlara. Yani nasıl güzel gidiyor mu? Bu yıl ilk defa yapıldı.
İyi gidiyor. Çok iyi düşünmüşler. Allah razı olsun. İnşallah muvaffak olurlar.
Görmediğin insanlarla, yani uzun zamandır görüşemediğin insanlarla bir araya geliyor.
Tabi ya. Sıla-i Rahim adı üstünde Sıla-i Rahim.
Sohbet, muhabbet güzel gidecek inşallah.
Tabii her şey güzel, her şey güzel. Sebep olanlardan Allah razı olsun.
İnşallah, inşallah. Bir tanışalım abi. Belediye başkanı havası sezdim şöyle bir.
İsmim Nevzat Çığır.
Nevzat Bey, hoş geldiniz.
Sızma Belediyesi 1999-2009 arası iki dönem belediye başkanı mahallemizde.
Oy maşallah, iki dönem.
Şimdi mahalle olduk.
Güzel. Yani şu etkinlikten bahsedelim biraz. Yani iyi olmuş değil mi böyle bir şeyin olması?
Evet, muhtarımız böyle bir Sıla-i Rahim programı düşünmüş. Biz de memnun olduk bunu öğrenince. Mahallemizde birlik beraberliği sağlamak için, kaynaşmak için, işte Konya'da hemşerilerimiz çok.
Bazısı kasabamıza senede bir geliyor. Gelemeyenler de çok. Bu vesile olsun diye işte bu böyle bir Sıla-i Rahim programı düzenledik.
Güzel olmuş.
Bu da çok güzel oldu. Şöyle bakıyorum, vatandaş kaynaşıyor. Birlik beraberlik için güzel bir program oldu. İnşallah devamı olur bunun.
Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler de hoş geldiniz.
Eyvallah hocam, tanıyalım mı sizi? Yani duanızı dinledik yani, muhabbetiniz, sohbetinizi dinledik.
Pekala. Adem Uslu. Bu mahallede doğdum. Bu mahallede ilkokulumu okudum. Daha sonra çeşitli yerlerde hafızlık eğitimi ve İmam Hatip Lisesi, İlahiyat Fakültesi eğitimi alarak şu anda Çayırbağ Kur'an Kursu'nda idareci olarak görev yapmaktayım.
Maşallah, orada idarecisiniz.
Evet, orada idare.
Peki nasıl yani bugünü bir de siz özetleyin. Yani şimdi ilk olmuş, devamı da gelecek inşallah.
Evet. İnşallah muhtarımızın gayretli çalışmalarından dolayı, tabii onun yanında arkadaşlar da gayretleri var. Onlar da yadsımamak lazım bu işte. Onlar da teşekkür ediyoruz hepsine birlikte. İlkini gerçekleştirdik. Tabii burada eksiklerimiz olacaktır, hatalarımız, kusurlarımız olacaktır ama bunları ileriki zamanlardaki tekrarlarda bir daha tekerrür etmemesi açısından bunlar bize tabii öncülük edeceklerdir. Burada emeği geçen bütün eşe, dosta, gelene, katılana, yardımcı olana, yani maddi yönden, manevi yönden bütün eşe, dosta teşekkür ediyoruz. Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar, ayaklarına sağlık. Yani siz de dahil olmak üzere, siz de burada çekim yapıyorsunuz, köyümüzü tanıtıyorsunuz, radyoda, televizyonda her neyse. Bunlardan bilgileri oluyor inşallah. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar inşallah.
Efendim teşekkür ediyoruz. Değerli hocam sağ olun. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz devam edeceğiz.
Sağ olun, var olun inşallah. Allah hepinizden razı olsun inşallah.
Selamünaleyküm.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Amca hoş geldin.
Allah razı olsun. Bu kalabalığı mı soruyorsun?
Yok daha sormadım. Soracaktım da amca <laughs> sormadan maşallah. Seni tanıyalım mı?
Ben Sızmalı Fevzi Çığır diller bana.
Fevzi Çığır. Fevzi amca çok güzel fıkra anlatır diyorlar seninle ilgili. Var mı öyle bir şey?
Ya fıkrayı anadan çok da anlayan yok.
Anlayan yok. Bir tanesini bir anlat. Ben anlamaya çalışacağım.
Bir tanesini anlatalım. Pekala. Şimdi Nasrettin Hoca'nın evine bir hırsız gelmiş.
Tamam.
Ne kadar eşyası varsa atını arabasına yükletmiş. Hocam bir de bir köşeye postuyu, ilegençeyi, ıprığı almış.
Tamam.
Ulan oğlum dur, bir yere mi götüreceğim beni demiş. Yok amca bir yere götürmeyeceğim de senin eşyaya bir baktım demiş. Çok mu az mı? Öyleyse gerisini çekiver demiş.
<laughs> İş bitti yani, hırsızı vazgeçirmiş.
Hırsızı hiç dövmeden, sövmeden, azarlamadan hemen ikna edivermiş.
Tamam işte Nasrettin Hoca gibi olmak lazım. Espriyle yaklaşıp işi bitirmek.
Ha, bu toplantıya da ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Onu soracaktık, tamam, sormadan dur.
Ha, bu toplantıda. Nehirler aktı geçti, kurudu vakti geçti, niçe han niçe sultan tacını tahtını bıraktı geçti. Bu dünya bir penceredir. Biz ve bizden evvelkiler bir bakıp geçti. Mesele bundan ibaret.
Allah razı olsun amca. Yani diyorsunuz ki bir arada olmak lazım. Yani insanların kendi, yani son kez dünya gözüyle bir sıla-i rahim iyi olmuş yani, değil mi?
Yani sen neye burada olduğunu bilmek. Bu dünyada buraya şimdi toplandık. Maksat sırf mallar gibi pilav yemek için mi toplandık? Yoksa yiyip Allah'a mı gideceğiz?
Estağfurullah.
Bunu bilmek lazım. Hoca efendiler de biraz değindi ama ya ben şöyle dua edeyim. Rabbim herkesin aklını başına düşürüp pilavını sulu pişirip teneşire cırılıp çıplak çıkmaması için dua ediyorum.
Oho!
Allah'ım hayırlı uğurlu olsun.
Duaya bakın ama çok güzel.
Sizin üçünüze de Allah ömrünüzü uzun, rızkınızı bol, sıhhat, afiyet versin.
Amin. Amin. Maşallah.
Cümlemizin birlik ve beraberliğini bozmasın.
Allah razı olsun amcacığım. Hadi görüşürüz.
Benim gibi var mı ola da yarinden mahrum olan? Benim gibi var mı ola da yarinden mahrum olan?
Merhabalar. Şimdi biz böyle geziyoruz. Gezerken diyoruz ki sohbet edeceğimiz Sıla-i Rahim'i anlatacak birileri lazım diyoruz.
Evet.
Anlatabilir misin abi bize? Nasıl? Ne demek bu Sıla-i Rahim?
Ya birkaç kelimeyle söyleyebiliriz. Eşi, dostu, hısımı, akrabayı, anneyi, babayı sağlar önce ziyaret etmek, ölmüşlere de bir rahmet okumak ve memleketi unutmamak.
Memleketi unutmayacağız. En önemlisi bu. Siz ne iş yaparsınız abi?
En önemlisi bu.
Tanımadık da.
Ben din görevlisiyim, imamım.
Din görevlisiniz hocam. Evet. Allah kolaylık. Burada mı? Burada.
Yok, Konya'da nasip olmadı da işte İstanbul'da, İzmir'de, Çanakkale'de. Şimdi de Antalya'da görev yapıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Ne öreceğim beni seni?
Ne öğreneceğim olur mu? Konuşacağız seninle. Hoş geldin.
Evet, hoş bulduk arkadaş. Siz de hoş geldiniz köyümüze, kasabamıza.
Abi isim neydi? İsim neydi?
İsmim Sızma Kasabası İdris Eryiğit.
İdris abi ne iş yaparsın?
Evet. Ben Allah'a şükür köyde her iş yaparım. Biz tam köylüyüz. Çiftçilik, koyunculuk, bahçecilik, hayvancılık, arıcılık, inek, tana var.
Arıcılık da var.
İnek, tana, köpek, tam köylüyüz.
Para çok o zaman abi sende.
Eşek. Çok Allah çok var, çok. Herkese de versin cümlemize.
Vallahi şöyle çok para var diyeni görmedim.
He, çok şimdi Allah.
Ya işte mütevazılık yapıyorlar.
He.
Adam diyor ki işte bir sürü şeyim var ama para da var diyor yani.
Var var şimdi Allah yani yok demek, yok derse sen nasıl görür.
Var. Tamam var demek lazım. Şükretmek lazım.
He, şükret yani var.
Hadi görüşürüz amcacığım bakalım.
Ha, sağ ol.
Hayırlı günler.
Amca afiyet olsun.
Sağ ol.
Pilav işi bitmiş, çaya geçilmiş.
Çaya geçtik.
Sıla-i Rahim nasıl? Yani güzel oldu mu? Bu ilk defa oldu.
Olmuş ya, iyi. İyi bir şey yani, ısım akraba. İyi.
Hısım akraba bir araya geliyor. Var mı senin de uzaklarda çoluk çocuk falan farklı yerlerde?
Geliyor ha.
Yoksa hepsi burada mı, yanında mı?
Ben buralı değilim ben. Yanındaki köyden.
Ha, yan bak misafir gözüyle bakalım.
Misafirim ben.
Şimdi sizin köyde de var mı böyle bir şeyler yapılıyor mu?
Yok, bizim orası ufak.
Ufak.
10-15 yemeğine.
Burası büyük yani.
Burası büyük kısmı.
Nasıl, güzel olmuş mu? Dışarıdan başka bir köyden gelmiş.
İyi olmuş ya işte bak, bütün sağdan soldan ısım akraba gelmiş.
Tanıdıklar var burada.
He, bir eş dost var tabii.
Güzel, güzel. Devam edelim efendim sohbetimize. Abi hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım.
Muammer Oruç.
Muammer abi ne iş yapar?
Kalorifer tesisatı yaparız.
Neler söylemek istersiniz? Ben ucunu açık bırakayım.
Neler söylemek istiyorum? Bunu sebep olan arkadaşlardan Allah razı olsun. İnşallah ilk oldu, devamı olur. Daha önceki bir yarıda kalmaz. Devamını getiririz.
İnşallah diyelim efendim. Devam ediyoruz tabii vatandaşlarımızla. Sıla-i Rahim her şeyden önemlisi şöyle ele bir bardak çay alıp da insanlarla sohbet etmek var ya, en güzel tarafı o. Çaylar alınmış, sohbet ediliyor. Abi hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Seni tanıyalım mı?
Ben Süleyman Alpur.
Süleyman abi ne iş yapar?
30 sene bu kasabaya hizmet ettim. Otobüs kullandım.
Maşallah otobüs şoförü. Oo.
Şoförüm ha.
Herkesin otobüs şoförleri halkı tanır.
Ha.
Herkesin ne hastası var, ne derdi var, ne sıkıntısı var bilir.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki ne söylersin? Nasıl, güzel mi? İyi gidiyor mu?
Çok güzel. Geç kalınmış bir şey aslında. Sosyal bir şey. Dini bir görev, sosyal bir görev. Geç kalınmış ama inşallah devamı gelir yani.
Devamı gelecektir. Eyvallah. Şu kardeşlerimize, abilerimize de bir söz verelim. Efendim hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Size tanıyalım.
Mustafa Altın.
Mustafa abi. Evet buyurun.
Ben Sızmalıyım, Konya'da oturuyorum. Doktor olarak çalışıyorum. Burada geldik. Hemşirelerimizle, akrabalarımızla tanışıp, görüşüp, muhabbet etmek için.
Bir özüne dönüyor insan değil mi? Böyle bir çocukluğuna dönüyor.
Evet.
Hani o günlerini anımsıyor, hatırlıyor sohbet ederken.
Evet. Evet. Evet.
Yaşlı amcaları görüyorsunuz. Aa bu amcam, bu adam daha gençti ya. Biz uzun zamandır gelmiyormuşuz demek ki. Yaşlanmış falan diyorsun.
Yok, biz çok geliyoruz. Bizde öyle bir şey yok. Biz 2 haftaya bir babamız burada olduğu için 2 haftaya bir buralara geliriz.
Maşallah. Ziyaret ediyorsunuz. Güzel. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de Hasan Eroğlu. Ben de Sızmalıyım. Belediyede avukatım ben.
Avukat.
Evet, Büyükşehir'de. Tabii böyle programlar, Sıla-i Rahim programı ilk defa düzenleniyor burada. Çok güzel bir program. Bütün akraba, eş, dost. Tabii düğünde, cenazede bir arada geliyor ama böyle özellikle Sıla-i Rahim olarak herkesin bir Tabii tabii.
Yani amaç bu amaçla gelmiş.
Yani büyüklerimizi görüyoruz. Onlarla hasbihal ediyoruz. Hasret gideriyoruz. Çok güzel bir program. Belediyemiz de çok güzel bir tesis yapmış buraya. Teşekkür ediyoruz onlara da.
Bundan sonra bu tür kaynaşmalar, öncelikle mekan önemli. Burada bir mekan olunca bu tür kaynaşmalar inşallah olur. Muhtarla da belediyeyle sürekli işbirliği içindeyiz, çalışıyoruz. Çok güzel olmuş, hayırlı olsun inşallah. Bundan sonraki programların devamını bekliyoruz inşallah.
Eyvallah efendim. Biz de teşekkür ediyoruz. Bir abimiz daha var şöyle bir dur abi seni şöyle. Hoş geldin.
Sağ ol, siz de hoş geldiniz.
Tamam rahatsız olma lütfen. Lütfen rahatsız olma. Hoş geldin.
Sağ ol abi, sağ ol.
İsim neydi abi?
Ben Mustafa Çığır, Türk Telekom'dan emekliyim. Böyle şeyleri çok merak ediyordum ben. Çok güzel oldu. İnşallah yani önceden bir kurulmuştu. O bu olmasın, devamı devam etsin yani devamı. İsteyen bu benim. Ben
Efendim buradan muhtara ve yönetime sesleniyoruz. Devamının olmasını istiyor vatandaşlardan genellikle aldığım izlenim bana ilk defa olmuş ama bununla kalmasın ve her senede düzenli olarak belli tarihlerde yapılsın.
tabii. Evet. Tabii. Tabii. Muhtarımıza teşekkür ederim. Belediye başkanımıza yaptıkları hizmetlerinden dolayı. Sağ olsunlar. İnşallah ilerisi olur yani.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk arkadaş. Sen de hoş geldin.
Yani niye Bahattin Kayan niye böyle yaklaştı ben anlayamadım aranızdaki sohbet kim?
Abi gıcığıysa buzlayacaksın. Yapacak bir şey yok. Gıcığı sevmiyorsan buzlayacaksın.
<laughs> İsim neydi sizin?
Buyur.
İsim neydi sizin?
Baki.
Baki abi ne iş yaparız?
Yani kalıp içiyle uğraşırım.
Kalıpçı. Abi adam kalıpçı, fazla uğraşma istersen bak ona göre ya.
Evet. Ya uğraşsın ya bu.
Kalıbını çıkarır senin. <laughs>
Şu anda uğraşsın, ondan sonra biz denk getiririz. O sıkıntı yok. Onun yanına kalmaz o.
Tamam abi. Nasıl güzel gidiyor mu bu?
Onun yanına kalmaz. Elhamdülillah ben o çok hoşuma gitti. Allah'ım inşallah devamını getirir. İnşallah biz de yardımcı olacağız bundan sonra.
Bahattin Kayan'ı gördüğüme sevindim diyorsun ya.
Seviniriz tabii. Köyümüzün adamı sevinmedi ne öleceğiz ya. Biz tabii sevineceğiz.
Allah razı olsun, afiyet olsun. Pilav işi bitmiş anladığım kadarıyla. Çaylar alındıysa pilav bitmiştir.
Tabii canım.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Eyvallah efendim. Siz de tanıyalım.
Mehmet Ali Kuş.
Mehmet abi ne iş yaparız?
Belediyede çalışıyorum ben.
Bu kadar.
KOSGEB'de çalışıyorum.
Tamam. Burası nasıl yani? Güzel gidiyor mu?
Burası öncelikle bunu düşünen, tertip eden, sebep olan, yardım eden herkese teşekkür ediyorum.
Beklediğiniz gibi.
Güzel bir şey. Birlikte olmak, beraber olmak. Şu anda milletimizin ve İslam aleminin en çok ihtiyacı olan birlikteliği bir nebze örneği yani burası. Benim görüşüm.
Eyvallah eyvallah. Efendim teşekkür ediyoruz. Var mı sizlerin de ekleyeceği bir şey?
Rica ederim.
Ekleyeceğimiz biz burada hepimiz aynı köylüyüz. Bir araya geldiğimiz için çok mutlu şu anda.
İsim neydi abi?
Ali Osman Konuk.
Ayrıldım güler miyim de ayrılık diler miyim? Ayrıldım güler miyim de ayrılık Diler miyim? Katlime ferman olsa da yar senden döner miyim? Katlime ferman olsa da yar senden döner miyim? Galata yeşil kolan, binde sahrayı dolan. Benim gibi var mı ola da yarinden mahrum olan? Benim gibi var mı ola da yarinden mahrum olan?